Kim ne?
Evet, belli ki bu bir sır. Hı? Aa!
Az önce ne dedin sen? Az önce ne dedin oğlum? Söyle.
Dedim ki... Aa!
Ondan önce.
Neşeli Burger'de gizli bir menü olduğuna dair bir söylenti varmış.
Şimdi dikkatim sende.
Çok gizli bir menü, bir hamburger. Biri adını söyleyene kadar var olmayan bir burger. Öteki taraftan çağrılması gerekiyor.
Bir dakika, sipariş vermek de böyle bir şey değil mi?
Anlamıyorsun dostum. Bu burger o kadar sağlam ki kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeği olarak yenebiliyor. Hem de 7 kişilik, 7 senelik. Hem de 15 dakika içinde bitirirsen ödemesi onlardanmış.
Burgerin parası mı?
Hayır, hastane ücretinin.
<gasps> Bu bütün hayatım boyunca aradığım hamburger. Benim Atlantis'im, Montezuma altınım, Moby Dick'im, evet. Ah tabii ben beyaz balinanın tadına çoktan baktım.
Sadece bir problem var baba. İsmini bilmeden sipariş edemezsin.
Neşeli Burger'e hoş geldiniz. Siparişinizi alabilir miyim?
<laughs> Gizli kıtırı burgerden alayım.
Ya tekrar söyleyebilir misiniz?
Evet, gizli kıtırı burgerden alabilir miyim?
Ya efendim?
Dinle ufaklık, ben burada müşteriyim ve siparişimi tekrar etmek istemiyorum, tamam mı? Gizli kıtırı hamburger almak istiyorum.
Özür dilerim efendim ama bahsedilen gizli burgerin adı nedir?
Aa, buldum. Adı damar tıkayıcı olmalı. Kızartılmış kalp krizi, tahtalı köye kısa yol, kalp kırıcı. Yağların dostu, etlerin generali, vücut yoran, değil mi? Belki daha gizemli bir şeydi. İlümina burger, Bermuda burger üçgeni, hayalet burger, hadi dostum.
Ama size ismini bilmediğiniz bir burger veremem.
Bütün isimlerden bir tanesi olmalı. Sadece doğru olanı bulmalıyız.
Buldum. Seçilmiş burger.
Dostum, isim şakasını bırak.
Duramam. Şaka çukuruna yuvarlandım bile. O kadar şakaladım ki çıkamıyorum. Ne kadar da şaka bir olay. Bana olan bütün şakalar tükenmiştir. <laughs> Ama neden şaka oldu bilmiyorum. Dostum, bu çok sinir bozucuydu. En azından şakacıktan vursaydın.
Planı açıklıyorum. Neşeli Burger'de çalışmaya başlıyorsunuz.
Neden sen başlamıyorsun?
Yapamam.
Neden?
Neden?
Sağlık sorunlarından dolayı.
Gerçekten mi?
Çalışmaya alerjim var. Çalışırsam kollarım düşmeye, gözlerim yuvarlanmaya, nefes alma sorunu yarattığı için de sürekli iç çekmeye başlıyorum.
Tembellik bir hastalık değildir baba.
Dediklerim doğru. Benim gerçekten cümleyi yerime tamamla, 20 papel vereyim.
Evet, tembellikte çığır açmışsın. Çalışmanın tam tersini keşfetmişsin ama tamam. Sonra ne yapıyoruz? İşe başlayıp gizli burgerin ismini mi öğreniyoruz?
İsmini herkese söylemezler, size güvenmeleri lazım. Önce çok iyi çalışanlar olmanız gerekiyor çocuklar.
Ya. Ya. Oh. Oh. Ya. İçine ne koyuyorsunuz bilmiyorum ama müşteriler sizin burgerlerinize bayılıyor.
İçine sevgimizi koyuyoruz.
İyi iş. Kurul sizi yönetici yapmak istiyor.
Ha.
Tek sorun şu ki işçi maaşlarını yarıya indirmeliyiz.
Aa.
Aa.
İyi iş. Kurul sizi üst düzey yönetici yapmak istiyor. İki katı üretim yapmanız gerekiyor ama.
Aa.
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 Iı.
Aa.